Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Özgün Şef'im siz YouTube'dan para kazanıyor musunuz diye sürekli e, yorumlar geliyor. Bir de yemek tariflerinden para kazanılıyor mu? Evet arkadaşlar, yemek tarifleri paylaşarak para kazanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yüzlerce yemek tarifi paylaştım. Bir tane iki tane yemek tarifi atmayla para kazanamazsınız. Yani doldurduğunuz arşiviniz yüzlerce tarif olması gerekli ki para kazanasınız. Platformu görüyorsunuz. Sizlerle burada gösterdim. Yani yüzlerce yemek çeşidiniz olması gerekiyor. Alternatifiniz olması gerekiyor. Para kazanmanız için yemek tariflerinden. Yemek tarifleri çok farklı. Diğer içeriklere benzemiyor. Diğer içeriklerde tabii ki oyun vesaire birçoğu alanda eğitim alanları olduğu için orada para kazanılabiliyor fazla misliyle. Ama yemek tariflerinde alternatif sunmanız lazım. Sürekli video atmanız gerekiyor. Yani haftada en az üç tane video atmanız gerekiyor ki para kazanasınız. Ben de buradan para kazanıyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi burada yemek tariflerini, yüzlerce yemek tarifi paylaşmışım. Bundan örnek size göstereyim. Bir yıl içerisinde ne kadar para kazanmışım. Atmış olduğum yemek tariflerinden hemen sizlere göstereyim. Kısa bir örnek. Normalde paylaşmak istemiyorum ama sürekli gelen sorulara nazaran tabii ki bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle açalım hemen. üç yüz altmış beş günde. Hemen açıyoruz. Şurada da sistemimiz açılsın. Şurada dolar üzerinden size gösteriyorum. bin yüz seksen bir dolar para kazanmışım bir yıl içerisinde. Bu da yemek tarifleri paylaşarak. Bu pasif gelir. Yani sizlerin evinizde oturarak haftada üç tane yemek tarifi atıp bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ama e, YouTube'da dört bin saat izlenme ve bin abone şartı ile yapabilirsiniz. Evinizde her hafta üç tarif çekebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize